Aa şimdi dur, bir telefon gelmiş. Aytekin Bey telefon hattımızdaymış. Aytekin Bey günaydın.
Günaydın efendim. Müge Hanım, nasılsınız efendim?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim.
Siz tanıyor musunuz Erkan'ı?
Erkan'ı tanıyorum. Hatta Erkan'dan önce ben sizin her gün programınızı seyreden bir insanım.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim efendim, ne demek.
Yok, siz Erkanları tanıdığı mısınız yoksa televizyonda mı gördünüz yani?
Şimdi Erkan Bey'i televizyonda gördüm.
Tamam.
Durumunu gördüm. Fakat şöyle bir şey diyeyim efendim. Ben Erkan Bey'in eşiyle 2 gün önce aynı masada oturdum.
Nerede aynı masada?
Ankara Rüzgarlı'da Toprak Hanım'ın, isim vermek istemiyorum ama özür dilerim.
Hı hı.
Toprak Hanım'ın yeni açtığı yerde oturduk. Hatta ben ona dedim ki bak dedim Erkan seni arıyor. 3 çocuğum var dedim. Sen dedim balığı da seviyor musun dedim. Evet dedi, ben dedi balığı çok seviyorum dedi. Erkan bana balık yapıyordu dedi. Ya dedim sen 3 kilo balık yiyor musun dedim. Bir de espri yaptım. Nerene yiyorsun dedim. Ben dedi balığı dedi seviyorum dedi, yiyorum dedi. Ha, Ankara Rüzgar sohbet ettik. Dedim ki hatta bak dedim Erkan yazık dedim. İyi bir kardeşimiz, seni seviyor. Orada dedim oturdu ağladı. Ben dedim o kadar dedim hüzünlendim ki dedim. Lütfen dedim evine dön. Bak buralar dedim var ya sana göre değil. Hatta bana dedi ki ya dedi sen karışma. Sen karışma dedi bana. Ben dedi şu anda dedi hayatımdan memnunum dedi.
Yani şöyle söyleyeyim Aytekin Bey, yani konsomatrislik mi yapıyor?
Ben de dedim ki evet efendim, evet. Aynı masada oturduk. Bunları da konuştuk.
Peki biliyor mu Erkan'ın televizyona çıkıp onu aradığını?
Seni biliyor efendim. Hatta dedim ki ben ona Müge Anlı'yı seyrediyor musun dedim. Seyretmiyorum dedim. Ben dedim Müge Anlı'yı her gün sabah kalkıyorum dedim, seyrediyorum dedim.
Ya adam
Ha.
Seyrediyorum dedim. Bak lütfen dedim, bak lütfen burası sana göre değil dedim.
gördün mü abla? Adam demek ki satıyor bunu.
Bana tek kelime şunu söyledi. Ya bir sesler geliyor ama ben anlamıyorum.
Yok yok, Erkan da orada konuşuyor. Pastacı sanıyordu ama pastacı değil demek ki yani sizin anlattığınız pastacıyla.
Hayır, hayır. Bak ben şu anda var ya telefonda Erkan Bey'i görüyorum. El hareketini görüyorum. Nasıl durduğunu görüyorum. Seyrediyorum bak.
Tamam, öyle bir yer var mı?
Erkan kardeşim.
Evet abi.
Sana ben bir şey diyeyim mi? Bak senin eşin şu anda Rüzgarlı'da gece saat 2'ye kadar açık olan yerde.
Tam dur, hep sürekli tekrarlamayalım.
Abi ne yapamayınca Müge abla elini atar. Müge abla varken bizim sırtımız yere gelmez.
Yok estağfurullah da.
Gelirse gelir, gelmezse gelmez. Müge abla arkamızda bizim. Ben Müge ablaya güvenip de geldim zaten buraya. Gelirse gelir, gelmezse de verelim başı karşılıklı dilekçe, boşanalım gidelim. Herkes kendi yoluna baksın.
Demek ki bu Ankara'da zeytin hasadı olmayan Ankara'ya zeytin toplamaya diye gittiğinde
Aynen öyle.
Abi
zaten orada bir anormallik vardı yani.
Müge abla bir sefer alan adam bunu %100 o yapıyor bir sefer bunu.
İşte tamam o zeytin hasadına diye nereye gittiyse demek efendim.
Müge Hanım.
Efendim Aytekin'e.
Müge Hanım zaten mahalledekiler de aslında bu Ankara meselesinin bir kez değil ikinci kez daha önce de yani tarih olarak veremiyorlar ama Eylül Ekim civarında da yine Ankara'ya bu kez domates toplamaya gittiğini, oraya da gittikten sonra 10 gün olmadığı için paramı da alamadım deyip evlilik yüzüğünü, alyansını satıp Ankara'dan geri döndüğünü söylüyor kayınvalidesi de.
Bir kez Müge abla, bir kez. Tamam zeytin Müge abla zeytin.
Yani bu Ankara'ya iki kez gitmiş ve Ankara'da da sözde Aysel abla diye birisinden bahsetmiş. Aysel abla bana iş veriyor demiş ama o Aysel abla ile kesinlikle konuşan, görüşen bir aile yakını da yok. Doğru değil mi?
Evet, evet. Aysel abla ben bilmem. Ben gittiğim yer değil. Bana derdin.
Domatese gittiğinde 10 günü tamamlamadı mı?
Valla onu tam olarak bilmiyorum. Tamamladım, tamamlamadım bilemedim.
Karpuza gittiğinde 10 gün mü kaldı?
10 gün kaldı.
Karpuza da mı gitmiş? Karpuza nereye gitmiş?
Müge Hanım Ankara'da buradan 4,5-5 saat.
He, aslında uyuyor işte o 4 saat 5 saat falan filan o mevzular da uyuyor.
Evet. Evet.
Alyansını da herhalde kaybetti, onu da sattım dedi. Her şey oluşmuş. Aytekin Bey. Aytekin Aytekin Bey.
Evet, satıp da yol parası yapacağım dedi.
Aytekin Bey.
Bakın şimdi
Aytekin Bey size bir şey sorabilir miyim Aytekin Bey?
abi buyurun efendim.
Şimdi yani pavyona gidiyorsunuz, konsomatris masanıza geliyor, tamam mı? Yani şimdi yani niye bunu ben bu nasıl bir sohbet, Erkan seni arıyor. Sen kocana geri dön bak buralar böyle. Yani niye gidiyorsunuz da siz bu masalarda bu kadınlarla konuşuyorsunuz? Çok komik değil mi? Ya çok manasız. Bir de onun için para da ödüyorsunuz. Yani siz değil yani demek ki mevzular böyle ilerliyor. Ha çok saçma. Değil mi?
Canım her oturan kalkıp da kocan seni arıyor diye sohbet etmiyor.
Neyse benim de aklıma o geldi. Bir şey söyleyeceğim. Ne de orada oturanlar zaten hep bir yerden kaçmış. Yani sonuçta sabah gidip akşam gelmiyor ki hep bir yerden kaçmış. Ya evden kaçan küçük kızlar ya şeyler yani ne olacak oraya da insanlar isteyerek gitmiyorlar ki.
Hepsinin hayatında bir dram var.
Bir dram var. Aytekin Bey dönmeyi düşünüyor muymuş Erkan'a?
Ya Müge Hanım beni dinler misiniz?
Dinliyorum dinliyorum.
Ama bak.
Etmiyorum. Diyorum ki üstüne para veriyorsunuz bir de yani hani dert dinliyorsunuz diyorum.
Ya ben oraya gittim. Arkadaşım, bayan arkadaşım orayı yeni açtı. Yeni açtı, davet etti. Ben oraya vardığımda tesadüf yani. Tevafuk oldu. Orada oturuyorum.
Ha.
Bayan yanıma geldi. Benimle sohbet etmeye başladı. Ve ben bu bayanı tanıdım, Cemile Hanım'ı tanıdığım için, Erkan'ı da tanıdığım için, sizin programınızı seyrettiğim için bundan sohbet etmeye başladım.
Anladım.
Dedim ki senin, buna ben dedim ki senin 3 tane çocuğun var. Tamam dedi. Hatta en küçük çocuğu 2,5 yaşında. Bak kendi de söyledi. Kendi de söyledi.
Memnun mu halinden?
Halinden memnun. Halinden memnun. Ben dedim ki hatta bak ya dedim seni dedim eşin arıyor. Mutlu dedim bir evliliğin varmış. Erkan'ı dedim ben televizyondan tanıyorum. Televizyondan tanıyorum dedim. Müge Anlı programını takip ettiğim için dedim. Yapma dedim bak böyle böyle dedim. Bana dedi ki sen karışma. Hatta ben ona espri olsun diye dedim ki 3 kilo balık yiyor musun dedim. Bak bunu da espri yap.
Aynı Cemile'den bahsediyoruz o zaman.
Evet.
Peki sizin arkadaşınız bu mekanı açtıysa bize arkadaşınızın telefonunu verir misiniz? Bir arayalım bakalım Cemile'ye ulaşabilecek miyiz? Belki de hani şey yapabiliriz tam.
Hani hangi şartlarda oraya gitti acaba?
Yani Erkan geri istiyor çünkü yani.
Ya düzelir Müge abla, her şey düzelir. Her şey unutulur. Ama gelirse alırım. Gelmezse de ya gelsin ya karşılıklı boşanalım. Ya uzatmaya da gerek yok. Gelmezse gelsin karşılıklı boşanalım. Sizin sayenizde biz boşanırız Müge abla.
Tamam dur. Anladım. Yani Cemile sen de şey yapma hani bir orada zorla mı tutuluyorsun? Hani birisi fotoğrafını mı çekti, videonu mu çekti?
Çekmiştir Müge abla, çekmiştir.
O yüzden mi seni zorluyor?
Çekmezse onlara düşmez bu.
Ha?
Benim eşim onlara videosunu çekilmese bunlara düşmez. Düşmez Müge abla, ille düşmez. Benim aklıma geldi zaten, dedim size programda da dedim. İlk çıktığım günde dedim. Bunun ya videosu çekildi ya şeyi çekildi. Ya başka türlü düşmez Müge abla.
Yazık.
Şimdi gelmeyen yüzü de yok. Biliyorum Müge abla, gelmeyen yüzü de yok.
Yok iyiydi diyor keyfi diyor Aytekin. Aytekin Bey gayet güzel net anlatıyor.
Ay keyfi de ama sen bir de içine gir de sor Müge abla ya. Yani içine gir de bir sor. Yani kan ağlar onun içi. Çocuğun hasretinden ölür o. Ha.
Arkadaşlar ben de şunu anlamıyorum. Hüseyin bir etrafı gösterir misin? O kadar güzel bir köyde yaşıyorlar ki. Biraz biliyorum hani yok yok. Hani şöyle kameranın bilmiyorum biraz 4.5G ile ilgili sıkıntı vardı da.
Bizim orada çekmeyin.
Hüseyin çok güzel fotoğraflar atmış bana.
Müge abla bizim orada çekmeyin.
Gösterelim daha fazla.
Çok gidemiyor herhalde de bak şu yapılaşmalar keşke olmasa. Senin bana gösterdiğin köy.
Bakın size şöyle göstereyim. Gerçekten Çok güzel bir yer şurası bakın.
Evet.
Karşı taraf. Tam da o tuğlalı evlerin olduğu küme evlerin arasında bulunuyor onların evi de. Tertemiz de bir havası var Müge Hanım.
Ne güzel değil mi? Yemyeşil, yemyeşil şey. Hayır şimdi burada yaşayan kadın nereden Ankara'da eğlence mekanını buluyor da kaçıyor yani?
Bilmiyorum Müge abla ya. Bilmiyorum artık Müge abla. Şaşırdım ya. Ben bak bu şoku bir şokota girdim Müge abla. Ya.
Tamam o zaman şey yapabiliyor muyuz? Aytekin Bey size çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Yani açıkçası beklemediğim bir karşılık aldım Cemile ile ilgili.
Evet. Evet ben de beklemedim Müge abla.
Ama tabii yani şu yaşananlara mantıklı. Çünkü pastacıya falan kaçsa mutlaka birisi arardı bizim eve geldi ben kaçırdım falan diye.
Abla.
O zaman biz beyefendiden arkadaşın telefonunu alalım arkadaşlar. Bir ulaşmaya çalışalım. Bu arada dur bekle bakalım. Üzüldüm biliyorum da.
Hepten koptum Müge abla.
Ha?
İnanamam. Aklıma gelse inanamazdım yani. Ama tahmin ettim Müge abla dedim ben. Çünkü bunu ille videosunu çekti bu adam dedim. %100 bu yüzden atladı. Biliyorum ya. Düşmez öyle kötü yollara düşmez bu.
<coughs> Anladım. Dur bakalım.
Müge Hanım bu gibi yerlere kadın kendisi gitmez.
Bu arada
Gitmez Müge abla.
Bu hanımefendiyi, bir dakika oğlum. Bu hanımefendiyi ele arkadan birisi vardır. O parayla ondan istifade edecek olan götürüp pavyon sahibiyle pazarlığını yapar. Oraya bırakır. Akşamları da o kadın oradan çıktığı zaman aldığı parayı götürür. O kendisini pavyona teslim edene teslim eder. Onun da evinde kalı yatar.
niye kendi başına anlaşılmıyor?
Kendi başına o pavyonlarla uğraşamaz. Arkasında mutlaka birinin birinin bulunması lazım. Bu işin raconu böyle.
Yani biz tabii beyefendinin söylediği şimdi bir yer söyledi. Hani orası nasıl bir mekandır vesairedir. Onu da tabii bilmiyoruz. O yüzden şimdi yok yok.
Yani ben genel bilgimle söylüyorum.
Hayır, tabii siz genel şeyi söylüyorsunuz. Hani onu da bilmiyoruz tabii.
Evet. Evet.
Şimdi sahibiyle konuşuruz. Belki düşündüğümüz gibi bir yer değildir. Erkancığım da zaten geri istiyor ya karısını. O yüzden fazla da dallandırıp budaklandırmayalım. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.